Bir zamanlar küçük bir kasabada yaşayan on yaşındaki Ali adında bir çocuk vardı. Ali'nin en büyük hayali kendi arabalarını yapmaktı. Ancak bunun için biraz yardıma ihtiyacı vardı. Bir gün eski bir garajı keşfetti. Ali'nin gözleri parladı. Bu onun hayallerini gerçeğe dönüştürmek için gereken her şeye sahipti. Ali eski parçaları incelemeye başladı ve kendi arabasını yapmaya karar verdi. Birkaç gün boyunca gece gündüz çalıştı ve nihayetinde kendi arabasını yaptı. Mucit arabası, mucit arabası bir çırpıda canlandı. Ali'nin ağzı açık kalmıştı ancak hemen arabasıyla birlikte maceralara atılmaya karar verdi. İlk olarak kasabanın etrafında dolaştılar. Yolda diğer çocuklarla tanıştılar ve onları arabalarıyla yarışmaya davet ettiler. Yarış sırasında Mucit arabasının bir tekerleği birdenbire çıktı ve yarışı kaybettiler. Ali'nin morali yükseldi ve ikili Mucit arabasının tekerleğini tamir etmek için birlikte çalıştılar sonunda. Tekerlek tamir edildi ve ikili yeniden yarışmaya karar verdiler. Yarışta birinci oldular ve kasabanın kahramanları oldular. Ali ve Burcu arabası birlikte birçok maceraya asıldılar ve hep birlikte her zorluğu üstesinden geldi.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma dostum. Söylemek istediklerin ve önerilerini lütfen yorumlarda belirt.